Karanlık ya burası be!
Tabii karanlık olacak oğlum, bar burası, donanma yeri mi? Viskiniz var mı?
Bulunur. Bulunmasına bulunur da bardağa kaç para?
<laughs> Sen bakma ona, şaka yapıyor. Aslında cebindeki paranın hesabını bilmeyecek kadar zengindir. Bize iki viski al.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın bakalım güzel kız?
İyi olmasına iyiyim de ağzım kupkuru.
Bakalım ne içeceksin?
En iyisi karbonat içsin.
<laughs>
Ben viskiden başka bir şey içmem.
Sen bu kafada gidersen miden hiç düzelmez.
Paltolarınızı niye çıkarmıyorsunuz?
Yok canım, daha evvel çıkardık 200 kağıt vestiyer parası kestiler. Enayi miyiz biz?
Viskiler üç oldu.
Sizi buralarda hiç görmemiştim.
Evet, buralarda yoktuk. Avrupa'dan yeni döndük. Biraz eğlenelim dedik. Biz eğlenceyi pek severiz de.
Aysel, beyleri alıp rahat bir yere otursanıza.
Şöyle geçelim, daha rahat ederiz.
Bunlarda iyi para var, kadehleri hiç boş kalmasın.
Ulan cam kırım var bunun içinde, her içişte gırtlağım paralanıyor. <laughs>
Arkadaşın içkiye pek alışık değil galiba.
O beceremez ama ben evvelallah iyi içerim.
Ha? İçme kardeşim, içme artık, yazık, ciğerlerine yazık.
Peki sen niye içiyorsun?
Ne yapalım, bizim işimiz bu, biz içeceğiz. Size de içireceğiz ki o para kazansın. Ah! Ah, benim hayatım aslında romandır, roman.
Benimki de fotoroman. Hadi içelim de açılalım.
Ne içmek ne de açılmak istiyorum. Sevdim sizi. İyi çocuklarsınız. En iyisi daha fazla kazıklanmadan gidin buradan.
Yo. Derdini söylemeden şuradan şuraya gitmem. Bakarsın bir faydamız olur, değil mi ama?
İnsanlık öldü mü yani?
Artık bana kimse yardım edemez. <laughs>
Bu Aysel gene cıvıttı, adamları kaçıracak. Masaya başka bir kız yolla. Baş üstüne.
Ah, yalnız olsam ne iş olsa yaparım. Ama hasta bir kız kardeşim var. Ona bakabilmek için her şeye katlanıyorum.
Neyi var kız kardeşinin?
Karnı böyle şişti.
Aa, bir doktora götürsen?
Para lazım. Ev kirası bile zor ödüyorum. Merhaba, iyi eğleniyor musunuz?
Evet, çok eğleniyoruz.
Bir içki ısmarlayın da beraber eğlenelim.
Aysel, kalk bakalım biraz dans edelim.
Dokunma ona, dans edeceksen bununla et.
Ben Aysel'i istiyorum.
Bakalım o seninle dans etmek istiyor mu? Kız dertli zaten.
Bırakın, patron gönderdi onu, kalkmam lazım.
Bir dakika arkadaş! Sende hiç erkeklik yok mu? Kızın derdi var dedik.
Kes lan, amma uzattın ha!
Git kılığını değiştir ve defol!
Kovuldun mu yani?
Ne sandın ya? Müşteri buraya dert dinlemeye gelmiyor, yürü!
Sen karışma düdük makarnası! Burası Dallazze değildir. 4 aydır ki kira vermiyorlar.
Çok oldu ama.
Vereceğiz işte, patlamadın ya koca karı! Karı değil sana verilir, terbiyesiz parçala!
Vallahi kendimden çok onu düşünüyorum. Zavallı Nurtenciğim, para getirmediğimi öğrenince öyle üzülecek ki! Görseniz nasıl tatlı, nasıl terbiyeli bir kız!
Bana bak koca karı, sen çok ileri gidiyorsun! Şimdi kafana bir şey indireceğim! Ne? Bana söylüyorsun, defol! Çabuk defol evimden! Çabuk eşyalarını topla bakalım!
Tamam, kovulduk.
Yok canım, olur mu öyle şey? Gece yarısı sizi sokağa atacak değil ya!
Yeter! Yeter be! Yeter illallah dedim artık! Ne para verin siz alın şunu haydi! Defolun! Defolun be! Aysel, iyi ki geldin, artık bu evde bir dakika bile duramam. Bu kadınla aynı çatı altında yaşayamam.
Ah, tanıştırayım, Cafer Bey'le Refik Bey.
Merhaba.
Memnun oldum. Sizlerle bu şekilde tanışmak istemezdim ama o cadaloz sinirden deli etti beni. Alsın da evini başına çalsın.
Neyse artık, üzülmeyin. Olan oldu. Biz şimdi ne yapacağız onu düşünelim. Size kalacak bir yer bulmamız lazım.
Bu saatte de ev bulunmaz ki, bir otele gitseniz.
Benim aklıma başka bir şey geliyor ama.
Yo, orası olmaz.
Niye olmasın? Onları gece yarısı sokakta mı bırakacağız?
Yani... olmasına olur da... biraz güç olur.
Bizim Yeşilköy'de bir köşkümüz var. Size layık değil ama rahat ederseniz...
Edemezler, edemezler, ben bilmez miyim? Bir kere Yeşilköy çok uzak. <laughs>
Uzak olmasının bir önemi yok. Eğer sizi rahatsız etmezsek...
Rahatsızlık ne demek? Memnun oluruz.
Yahu bir dakika, bak dinle, bir dakika.
Aa! Ne güzel eviniz varmış.
Pek ahım şahım değil ama idare ediyoruz işte.
Bana bak! Bu kız hasta falan değil, hamile galiba.
Evet, göbek değilse bebektir.
Ay, ay, ah!
Ne oldu Nurtenciğim?
Ay, ay birden başım döndü, midem de bulanıyor.
İyi değil misin? Son aylarda olur böyle şeyler. Rahatsız da.
Uzansa iyi olur. Size yatacak bir yer hazırlayalım. Onlara yukarıdaki büyük odayı verelim.
Azmi Bey amca bunun odasını mı? Ulan sen yattın bok ettin, bir de bunlar yatarsa!
Evet, yatak geniş, rahat yatarsınız, döne döne.
Allah senin cezanı versin mi? Başımı derde sokacaksın benim. Gitti misafirin gebesini buldu. Ya kız burada doğurmaya kalkarsa ne yapacağız?
Yok canım, o kadar da saygısız değiller ya, herhalde doğurmaz.
Lan herhalde olur mu bunun be? Kadının karnı burnunda.
Ne bozuluyorsun be oğlum? Biz burada yatağımızı veriyoruz.
Sahi sen nerede yatacaksın?
Tamam buldum, ben senin yerinde yatarım, sen de kendine bir yer bul.
Anlamadım.
Allah kahretsin! Ne yapacağım ben şimdi?
Dur ben hallederim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hemen kızma canım, Cafer'in bir günahı yok.
Cafer beni artık ilgilendirmiyor.
Ama bir dakika, o kız yabancı değil ki. Benim akrabam. Dayımın kızı Nurten, birazdan gidiyordu.
Ya evet, dayısının kızı Nurten.
<laughs> Şöyle geçerken uğramış.
Evet, öyle azıcık bir uğramış.
Gecelikle mi?
Cevap ver bakalım, gecelikle mi diyor?
Canım, evde bir kız gördün diye hemen Cafer'in günahını alma. Onun gözü senden başka kız görmez.
Cafer! Cafer daha yemek yemiyor. Öldüm açlıktan.
Bir tane daha ha, az daha size inanıyordum ama şimdi her şeyi anlıyorum.
Gülşen ne olur dur, sana çok önemli bir şey anlatacağım.
Sakın beni sevdiğini söylemeye kalkma, yemek tenceresi kafana getiririm. Koşun, Nurten'in sancıları tuttu, koşun!
Nurten'in sancıları tutmuş.
Ne sancısı?
Doğum sancısı!
Ne? Kız hamile miydi?
Biraz öyleymiş, biz de sonradan fark ettik.
Neler oluyor burada, kim bu kızlar söylesene!
Sokakta bulduk onları. Gidecek yerleri yoktu, acıdık buraya getirdik. Ne yapacağız şimdi?
Ne bileyim ben, bir doktor bulmak lazım herhalde.
20 lira param var. Zaten doktora lüzum yok, gelene kadar doğurur bu.
Yürü, yardım edelim.
Çiçek. Sabret.
Ay, öleceğim Aysel, dayanamıyorum.
Hayır, korkma.
Ne oldu? Doğurdu mu?
Yok, şu kitabı bir bulsam halledeceğiz.
Ne kitabı arıyor bu? Kitap okumanın sırası mı şimdi?
Dün buralarda bebek ve çocuk bakımı diye bir kitap görmüştüm.
Bana bir doktor bulmamız gerek.
Biriniz bir doktor bulun, Nurten'in hali çok fena.
Ne? Doktor mu?
Tabii kız doğru söylüyor, çabuk bir doktor çağırın.
Olmaz! Doktor olmaz! Doktor gelirse bütün mahallenin haberi olur, Azmi Bey amcam beni keser.
Ama bu bir hayat memat meselesi.
Biliyorum. Biliyorum ama...
Tamam! Tamam buldum. Hepsi burada yazılı. Bu işi hallettik demek.
Ay, çıldırdınız mı siz? Kitapla doğum yapılır mı?
Ben daha önce doğumda bulundum, anlarım biraz.
Yaşa! Tamam, çok iyi, yaşa!
Çabuk, bana bol sıcak su ve temiz bez bulun.
Doğum sancıları hamileliğin sona erdiğine, doğum öncesi plasentanın arkasından çok şiddetli doğum sancıları olur.
Kurtarın beni!
Plasenta ne be?
Plazenta! Efendim, plazenta! Dalga mı geçiyorsun, ne bileyim ben be?
Normal doğum sancıları 2-3 saat ile 15-20 dakika arasında değişir.
Yapma ya! Şimdi 3 saat daha bağıracak mı bu karı?
Tabii oğlum, o da bir şey mi? Annem beni doğururken 3 gün bağırmış.
Normal, şu haline bak! <laughs>
Gebelik önce su gelmesiyle başlar.
Tamam işte, işte karatıyoruz, tamam, tabii.
Bu su, o su değil canım. Bu işlemlerle doğum tamamdır. Tamam bitti, öğrendim bu işi. Beni hastanın yanına götürün. Ne bakıyorsunuz? Hadi hemşire hanım, gidelim.
Doğurttu ama bebeği yere düşürdü galiba. Ne oldu? Şş, ne oldu? Refik nerede?